Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, Reşper Hasan'ın kıymetli takipçileri hepiniz yeni bir videoya ve Reşper Hasan YouTube kanalına hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar ne yaptık? Dün itibariyle biz İstanbul'dan kalktık. Memleketimiz Ordu'nun Mesudiye ilçesi Güvenliköy'ü Köyü Armut Yaylası'na doğup büyüdüğümüz, vazgeçemediğimiz topraklara geldik. Geldik fakat ne gördük? Reşper Hasan'ın tavukları maalesef bitlenmiş. Kümesimiz, kümesimiz bit dolmuş. İlk işimiz ne yapacağız arkadaşlar? İlk işimiz kümesimizi temizleyeceğiz. Kıymetli arkadaşlar. Ne oldu lan sana? Reşmesin horozuna bakın arkadaşlar. Hani bunlar Hint horozları arkadaşlar dövüşçüler. Ee, burada bir tane gül kalmış diye Hint tavuğu. Arkadaşlar Eee görüyor musunuz? Bu, yani o deli, o kadar bittaramış e, bit taramış ki hayvanları e, şu tuğlaların içi dahi ne var? Hep bit dolu arkadaşlar. Karınca gibi böyle. Ne yapacağız arkadaşlar? İşte bu gördüğünüz tuğlaları komple buradan boşaltacağız. E, sonra da e, kümesimizi İlaçlayacağız arkadaşlar. Muharrem, hadi gel taşıyalım şunları. Arkadaşlar dedim ya, Hint horozu diye bana saldırdı. Gördünüz mü? <laughs> Gördün mü Muharrem bana saldırdı. Ulan, ta İstanbul'dan getirdim seni. Şerefsizlik yapma lan. Hadi gel Muharrem. Şu şeyleri taşıyalım. Evden yok. Şimdi bir daha saldırmasın. geç oradan bana saldırıyor. <laughs> Arkadaşlar tuğlaları şu şekilde oradan çıkaracağız. Şu şekilde. abi Çık çık çık. Çıktı lan. Bir daha gitsene. Allah aşkına kameramanı göstermiş. Evet. Allah Allah oğlum istene. Git lan. Git. Lan ne oluyor? Yürü git. <laughs> Ben seni kesip yemez miyim? Ben seni bitten kurtarayım. Sen gel benim üzerime abla. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzda güvenli köyüne ilk yaptığımız işleri sizinle paylaşacağız. İlk ne yaptık? Dediğiniz gibi kümesimiz bitlenmiş. Kümesimizi bitlerden temizleyeceğiz. Daha sonra da başka köye ineceğiz. Diğer işlerimizi de çekeceğiz. Bir YouTube videosu haline getirip sizlere beğenisine sunacağız. Abone olmayı unutmayın. Videomuzun devamı gelecek. Arkadaşlar ne yaptık? Kümesimizdeki olan tuğlaları çıkarttık. Şimdi ne yapıyoruz? temizlik yapıyor Muharrem Usta. Muharrem Usta ne yapıyorsun? Bitleri yakıyorum. Bitleri temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde e, o gördüğünüz yerler var ya e, nasıl biliyor musunuz? Karınca yuvası gibi. Her taraf bit. İyi ki hayvanlar telef olmamış. Şimdi de burayı yaptıktan sonra nasip olursa yerleri de yakacağız. Böylelikle hayvanlarımızı inşallah kurtaracağız. Arkadaşlar şimdi kümesimizi de güzelce badana yapacağız. İnşallah bitlerden temizlemiş olacak. Hayvanlarımız rahat etsin. Arkadaşlar kümesimizi dezenfekte diyoruz Şimdi de bitleri arındırdık. Şimdi de boya ne yapıyor bu Ellerine sağlık inşallah. Tavuklarımızı, Hı. bitlerden kurtaracağız. Hayvanları kurtaracağız. Hı. Hayvanlarımız rahat edecek. Evet. Muharrem yerlerde yapacak mısın? Ne yani? Zemini. Yok. Zemin, zemin yapmayacağız değil mi? Zemin yapmayacağız. Bu yaptığımız işlem kireç değil mi? Boya değil. Kireç, kireç. Tamam. Kireç. Manken, manken maşallah. Şunun yürüyüşüne bak. Şunun yürüyüşüne bak. Manken, manken. Gel, gel, gel. Gel. Allah'ım yürüyüşe bak, yürüyüşe bak. Kırılacak, kırılacak. Üstü mi? Hayır, biraz büyük yaptım. Şey değil

anlaşıldı tamam yumurtladınız tamam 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 yumurtladınız anladım anladım teşekkürler anladık tamam birazdan alacağız yumurtalarımızı ne oldu lan manşet Amcana göster amcana. Ya. Amcana göster yaz Berat. Yaz Berat amcana göster. Evet, organik yumurtalarımız.